Yılında milletvekili olduktan sonra birçok defa değişik vesilelerle ziyaret ettiğim İnebolu'muzu yine 2015 yılı genel seçimleri vesilesiyle bir kere daha ziyaret ediyorum. Biz geçtiğimiz 4 yıllık süreçte İnebolu'nun önemli pek çok hizmetini yaptık. Ama daha önce de bu İnebolu ziyaretlerimde birçok sefer ifade ettiğim gibi İnebolu, Kastamonu'nun, Kastamonu ilçelerinin dünyaya açılan kapısı, dünyaya açılan penceresi. Daha İnebolu ile ilgili yapacağımız pek çok şey var. İnebolu yolumuzun projesini tamamladık. İhale aşamasına geldi. İnşallah onun evvela program alınması için gayret göstereceğiz. Sonra ihale sürecini takip edeceğiz. Yine İnebolu limanımız hem İnebolu için hem Kastamonu'nun dört bir köşesi için çok önemli. Hatta Batı Karadeniz bölgesi için çok önemli bir lojistik üs olacak. Bu hizmeti takip etmeye devam ediyoruz. 2015 seçimlerinde yine tek başına güçlü bir AK Parti iktidarı var. Bugün tartışılan şey AK Parti iktidarının kaç milletvekiliyle sağlanacağı. Anayasayı değiştirebilecek bir çoğunluk olacak mı? Anayasayı referanduma götürecek bir çoğunluk mu olacak? Yoksa referandum sayısının altında mı kalacak? Yani 300'ün ne kadar üzerinde olacağımız tartışılıyor. İnşallah güçlü AK Parti iktidarı döneminde İnebolu bugüne kadar aldığı pek çok hizmetin yanında yeni hizmetlere almaya devam edecektir. Planlamasını yaptığımız bir İnebolu Devlet Hastanemiz var. Bu da çok önemli yine İnebolu için önemli hizmetlerden. İnebolu için ve sahil şeridinde bu bölgedeki diğer ilçelerimiz için çok önemli. Çünkü burayı biz merkez, sağlığın sahildeki merkezi olarak düşünüyoruz. Yıllardır da zaten bu şekilde devam ediyor. Yeni yapacağımız hastane de çok önemli. O da belli bir aşamaya geldi. İhale süreci inşallah takip edecek bundan sonra. AK Parti iktidarı güçlü şekilde devam ettiği müddetçe İnebolu'ya hizmetler devam edecek. Çünkü Kastamonu'nun gelişmesi de İnebolu'ya gelecek bu hizmetlerle yine doğru orantılı olacaktır. Biz İnebolu'dan bugüne kadar çok güçlü destekler aldık. 2002 yılından itibaren genel seçimlerde İnebolu hep bize Tayyip Erdoğan'a, bugün Ahmet Davutoğlu'na, dün Tayyip Erdoğan'dı, işte bizim kurucu genel başkanımız, malum şu anki Cumhurbaşkanımız Ahmet Davutoğlu'na devretti. Bugün de Ahmet Davutoğlu'na yine aynı şekilde güçlü bir destek bekliyoruz İnebolu'dan. Biz bize verilen desteğin karşılığını Hizmet olarak İnebolu halkına sunmaya, arz etmeye çalıştık. Sağlıkta, eğitimde, ulaşımda ve diğer alanlarda İnebolu'ya birçok hizmetimiz var. İnebolu'nun köylerine, köy altyapılarına birçok hizmetimiz var. 2015-2019 döneminde de güçlü AK Parti iktidarı İnebolu'ya güçlü hizmet yapacaktır. Bizim beklentimiz bugüne kadar son 4 yıldır Kastamonu İktidar Partisi'nde iki temsilciyle temsil edildi. Oysa üçüncü bir temsilci daha var. Kastamonu 3 vekili var. Bu temsilciyi de İktidar Partisi'nin temsilcisi olarak Ankara'ya götürebilirsek biz daha güçlü hizmetler getirme, daha büyük hizmetler getirme şansını yakalarız. 2002 yılından beri AK Parti'ye verilen her oy İnebolu içinde, Kastamonu'nun her ilçesi içinde hizmet olarak geri dönmüştür. AK Parti'ye verilmeyen oylar ne İnebolu'nun ne de bir başka yerin hizmetlerine katkı yapamamıştır. Daha güçlü hizmetlere ihtiyacımız var. Bunun için biz İnebolu'dan da daha güçlü destekler bekliyoruz. Bu seçimde böyle bir ümidim, böyle bir temennim var. İnebolu bize daha önceki genel seçimlerde verdiği desteğin çok daha üzerinde inşallah bir destek verecektir. Teşkilatımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz gayretle çalışmaktadır. Onlardan tabii ki daha üstün bir gayret, daha üstün bir performans, bugüne kadar gösterdikleri gayretin daha üzerinde bir performans bekliyoruz. Böyle bir performans talep ediyoruz. Bu seçim çünkü Kastamonu için daha önemli. Dediğim gibi herkesin beklentisi, herkesin ortak beklentisi yine güçlü bir AK Parti iktidarı olacaktır. Bu iktidarın kaç milletvekiliyle olacağı sadece tartışılmaktadır. Bu güçlü iktidara İnebolu'dan güçlü destek gelir inşallah ve biz İnebolu'ya daha büyük, daha güçlü, İnebolu'nun beklediği, özlediği hizmetleri getirme şansını yakalarız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.